SAKARYA'DA otobüs şoförü baba doğum günü olduğunu unutmuştu ama iki kızı ona unutulmaz bir kutlama yaptı.
Adapazarı'na sefere doğru gidiyordum. Burak'ta çocuklarımı gördüm. Şaşırdım aslında ilk başta. Otobüse bir yolcu gibi bindiler. Arkasından da pasta çıkarttılar.
Biricik babaları doğum gününde direksiyon başındaydı. Kızlar ona öyle bir sürpriz yaptı ki duygulanmamak elde değildi.
Bana bu sürprizi yaptılar. Gerçekten çok duygulandım.
Özel halk otobüsü şoförü Yunus Demir Adapazarı yolundayken durakta ailesini gördü.
Gün de bayağı yoğun geçiyordu aslında. Hani doğum günümü olduğunu unutmuştum.
Otobüse binen iki kızı Asmin ve Tuğba pasta üstündeki mumları üfletti, alkış tufanı koptu.
Baba bir tane pasta, senin bir tane pasta.
Tamam, yolculara da ikram ederiz.
Evet, onun kutusunu versene anneciğim.
Sürpriz kutlama yürekleri ısıttı.
O esnada yolcularımızdan da güzel tepkiler aldım. Benim için unutulmaz bir anı oldu. Buradan çocuklarıma ve yolculara teşekkür ediyorum.